Merhabalar değerli USSA Life takipçileri. Bugün sizlere arel köşe koltuk ve oturma grubundan bahsedeceğim. Bu köşe koltuğumuzu standart köşe koltuklardan farklı kılan özelliği köşe modülünde de sırt atlatma mekanizması olmasıdır. Bu sayede daha geniş kullanım alanına sahip olacaksınız. Sizlere kaliteli vakitler geçirmenize olanak sunacak olan koltuk takımımızın iskeleti kontra iskelettir. Ayrıca koltuklarımızın kasa kısımları Amerikan ceviz, M D F kaplama, ayakları ise fırınlanmış gürgen ağacıdır. Modüler tasarıma sahip olan bu koltuk takımını evinizin ölçülerine göre ister köşe olarak, ister dört üç bir, ister üç üç bir şeklinde farklı kombinlerde satın alabilirsiniz. Zengin renk seçeneğine sahip olan koltuk takımımızı seçtiğiniz renklerden ürettirebilirsiniz.